Valla ben ne yapacağımı bilemedim babacanlar ya. Yani tamam böyle bir 10 yıllık kıdemli askerliğimiz var ama... ...yani böyle birdenbire pat dolanak bir terfi beklemiyordum. Sarstı beni. Yok yok zamanı gelmişti. Sonunda sendeki ceferi fark ettiler. <laughs> abi ya bir on sene sonra da çavuş olsan. He valla altmışında gelince de başçavuş olursun ola değil mi? <laughs> hadi oradan hadi oradan. Manyak şeyler. Başçavuş sensiniz. <laughs> ya iyi de ne üzülüyorsun Abza abi. Ya deli güzel o baş olacağım be ya. Ağzı başı. Her şeyi bir yana bırak. Artık nöbet tutmayacaksın Hamza. Yok babacığım ya. Ben on senedir alışmışım nöbet tutmaya. Şimdi böyle olmaz ki. Ne oluyor da o oluyor ya? Al işte. Görmemiş, ne olur olmuş, tutmuş, pırpırını koparmış. Adama iyilik de la. Ah seni yapacaklardı ki onbaşı. He vallahi. Ah bir beni yapacaklardı ki onbaşı. Kıskanma lan, kıskanma. He la. Ne kıskanması oğlum? Adaletsizliğe yanıyorum ben. Burada çakı gibi ben dururken bunu anbaşı yapacaklar. Hayır, et bir şey ya. Aman al, al istemiyorum. Senin olsun anbaşılık. Şişik pırpır. Pır. Yok abi yok. Madem ki arızaları onbaşı yapıyorlar bundan sonra ben de arıza olacağım. Bu ne ya? Yeter canıma tak etti tak. Canım annem bir. Ben de seni çok özledim. Bak bir geleyim. Koynuna girip mışıl mışıl uyuyacağım. Oh güzel annem. Yeliz orada mı? Bir versene telefon. Hiç, hiç. Nereye geliyorum oğlum, nereye? Zor yürüyorum. tamam anneciğim, öpüyorum seni. gel oğlum, iki dakika buraya. Tamam, tamam. Ağlama, geliyorum. Yeliz telefon. Şunu biraz bağırla. Ben çocukları alıp geliyorum. Ya ne diyeceğim ben şimdi ya? Konuş işte biraz bir şeyler söyle. Ya sanki benim derdim bana yetmiyor. Şişt. Yeliz ne haber? Evet, evet Vedat ben. Çok iyiydi evet bir zamanlar terliksi olurdu. Aa yok, yok ee, terliklere bir şey olmadı canım. Aa neyse, neyse. Şey, sen nasılsın? Sesin iyi geliyor. Anne iyi, harika. Okul, her şey yolunda. Güzel, çok sevindim. Hediye? Ha, ha hediye tamam. <laughs> yok canım, ne önemi var ki? Ofacık ufacık bir hediye işte. Benim şimdi de bir katkım olsun istedim. Kırk yıl bir şey istedik. Allah Allah, tamam mı oğlum? Alo, canım kardeşim nasılsın? İyiyim iyiyim ben de iyiyim. Bak şimdi e, burada dinle arkadaşlar sana bir şey söylemek istiyorlar tamam mı? Dinle şimdi. İyi ki doğdun Yeliz İyi ki doğdun Yeliz İyi ki doğdun, iyi ki doğdun yıllar sana Alo, güzel kardeşim Doğum günü kutlu olsun Ben de seni çok seviyorum İyi ki doğdun Yeliz iki... defterini kim aldıysa hemen geri versin. Yoksa çok kötü küfür edeceğim ha. Şşş. Ne küfür dostum. Oğlum bizim bölükte senin defterini kim ne yapsın? Bak iyice ceplerine. Ya baktım Arıza abi baktım yok işte yok. Ağlama lan. Millet senin çabak defterini alıp ne yapsın babacan? Ne? Ne diyorsun lan sen? Babacan mı? Babacan tabi. Doğru mı gitti? Hayretmiş. Oğlum. Hıh. Hıh. Hayretmiş. Hayretmiş. ...taklit ediyorsun, psikolojik mı delirdin? Taklit ediyorum hâlâ. Bu bölükte örnek alınacak başka arıza mı var? Arıza olunca o başı sınavda sokacaklar ya. Haklı sıra yani <laughs> komutan gidelim, komutan. Hadi, hey, hadi hey. Gel hey. geç şuraya, oyalanmayın hadi. Manyak herifler sizi. Ya komutanım, ben yapamayacağım galiba. Hayır, bu ayakkabılarla değil yürümek... ...ya bildiğiniz ben ayakta bile zor duruyorum. Konuşma orada bıdı Konuşma. Çıkarmam bak çarşıya. Çıkarmazsınız komutanım! Allah! Ne bağırıyorsun be kulağımın dibinde? Korkma komutanım! Benim benim! Arıza Gökhan! Ee... Ne diyor bu be? Hiç <laughs> bakmayın ona komutanım. Deli işte, deli. Deli değil babacan. Arıza, arıza. Hayret, Özendiğin şeye bak ya! Oğlum, arıza benim işte! Allah Allah! Ya komutanım, sizden istirham ediyorum. Taklitlerimden sakının! Şşş! Seyfi! Emredin komutanım. Al dağıt şunları. Defolup gitsinler. Daha fazla uğraşamayacağım sizden. Emredersiniz komutanım. Manyak herifler. Manyaklar. Oğlum gördün mü? Korkuttun adamcağızı be! Hayır etmiş! Hmm. Hmm. <laughs> Bak ya. Piştın. Bak ya. Şşt lan. Hayretmiş. Hayretmiş. bu. Eşekçim. Ne yapıyorsun lan burada? Çıkmıyor musun çarşıya? Yok abi ya. Zaten bu havada nereye çıkacağım? Oğlum Nedim abinin oraya falan takılırdın? Yok. Eksik kalsın. Patoyla aranız açılmış galiba ha? Ee, yok. Yani nereden duyduysan yanlış duymuşsun. Ne bileyim abi, Seyfi meyfi ortada bir şeyler dönüyor ama ben anlayamadım pek. Bana Seyfi deme abiciğim. Ben onun kadar içten pazarlıklı bir adam görmedim ya. Hele bir de kendini acındırması yok mu? Kıl oldu. Oha! Ulan iki hafta kaybolduk, neler olmuş lan burada? Abi gönül koyma. Arkadaşız hepimiz. Ya ne arkadaşı abiciğim ya, ne arkadaşı? Seyfi benim arkadaşım falan değil. Mehmet. Mehmet. Efendim? Oğlum kendine gel. Sen kim tutacak bir adam değilsin lan? Bundan sonra böyleyim abiciğim. Efendi izniye herkes ezik muamelesi yapıyor ya. Artık herkes korksun benden. Demli demli çaylı yori. Haydi bakalım. Eyvallah babacığım. Kusura bakma zahmet oluyor ya. Ya dert etmiyorum be Arzu oğlum. Benim işim bu. Demli yememişsin. Bu çay olmamış. Nasıl olmamış lan? Koca kafa. Rengi iyi değil. Üstelik içinde çok toz var. Ya bir de kokmuyor. Demleyememişsin kardeşim ya. Ne diyorsun sen bakayım? Demleyememiş ha? Vallahi öyle dedim abi. Ya çok beceriksiz sizin bu eleman. Çayı ben demledim Naci. Öyle mi? Ah! Tadı görünüşü gibi değil vallahi. Çok lezzetli, çok güzel. Ellerine sağlık dedim abiciğim. Harika. İçsene Arıza abi çok güzel valla. Ulan bir dakikada dönüverdim be. Torun içten tozunum benim. Gerçi dünya dönüyor be. Sen dönsen çok mu ya? Ha? Nasıl <laughs> döneyim yani? Nasıl döneyim? Bak yine ahlaksız tekliflere başladın. Olmuyor abi ha. Hmm. <laughs> ya bu şunu uğraşmayalım abi. Laf anlatamazsın bu koca kafaya. Koca kafa sensin. Şşşt. Kovarım şimdi seni buradan ha. Yani bu kadar gürültüyü iki kişi mi çıkarıyor şimdi? Vallahi elimizden geldiği kadar arkadaşların yokluğunu hissettirmemeye çalışıyoruz. Fata fata. Ha, bu arada nerede diğerleri? Basket maçına gitmişler. Aa, bu benim çektiğim resim mi? Aa, bakayım şuna. Süper değil mi? Bravo vallahi. Çerçeveleti basmak lazım bunu mu? Bence de kesinlikle. Ne o? İnek resmi mi? Bak inek resmi olmazsa duvara falan asmam ha. Hmm. Sen çayını iç, şimdi kovacağım vallahi. Tamam dedim abi, tamam abim. Bak, bak sustum. Ee, bak, hazır.